Değerli hocam merhaba. 8. sınıf sınav modu matematik kitabımız için sizden sadece 2 dakika rica ediyoruz. Bilindiği gibi yeni nesil eğitim sistemindeki sorular yüksek oranda beceri ölçme amacıyla hazırlanıyor. Tüm sınavlarda gördüğümüz şey, bu tip sorular karşımıza her zaman 3 farklı modelde çıkıyor. Ya çeyrek sayfa, ya yarım sayfa veya tam sayfada yazılmış beceri odaklı sorularla karşılaşıyoruz. Yani kısaca Ölçme Değerlendirme Başkanlığı bir sayfada net olarak 3 farklı soru modeliyle öğrencilerimizin başarısını ölçüyor. Çeyrek sayfa sorular, yarım sayfa sorular ve tam sayfa sorular. İşte tam burada çok önemli bir husus daha dikkatimizi çekiyor. Sözcük sayısı. Nedir bu sözcük sayısı? Değerli hocam, sizlerin de bildiği gibi sorulardaki kurgu ve hikayeler arttıkça doğal olarak sözcük sayıları da artıyor. Bunun sonucu olarak da zaman zaman karşımıza yeni nesil görünümlü, görseli abartılmış sorularla birlikte boş hikayelerin olduğu, bol sözcükle doldurulmuş ve sınav formatıyla alakası olmayan sorular çıkıyor. Biliyoruz ki bu tarz sorular öğrencilerimizi hem soğutuyor hem de onlara zaman kaybettiriyor. Peki biz Pruva ekibi olarak ne yaptık? Yukarıda bahsettiğimiz ve öğrenci başarı grafiğini ciddi anlamda etkileyecek bu iki önemli detay için tüm sınavlarda çıkan soru modellerini tek tek belirledik. Ve bunların ortalamasını alarak birebir aynı formatta sorular hazırladık. Şu an yayında olan Sınav Modu serisinin 5'ten 8'e tüm kitaplarını bu modellere göre yazdık. Çok daha önemlisi, diğer bir tabloda gördüğümüz gibi tüm sınavlarda ve tüm branşlar için ölçme değerlendirmenin belirlediği sözcük ortalama sayılarını da çıkardık. Evet, çok zahmetli bir iş fakat %97 oranında bu ortalamaları da dikkate alarak sorularımızı hazırladık. Ve öğrencilerimizin karşısına böyle bir kaynak çıkardık. Özetle Pruva Akademi olarak Türkiye'de ilk defa soru modellerini ve sözcük ortalamalarını dikkate alarak bir kaynak hazırladık. Kitap içeriğinde ise her denememizde sınav arayüzünü modelleyen bir kapak kullandık. Kullandığımız puntolar sınavdakiyle birebir aynı. Kitaptaki her denemenin soru sayısıyla birlikte soru modellerini yine sınavdakiyle birebir aynı olacak şekilde planladık. Bir 8. sınıf öğrencisi bu kitabı kullandığı takdirde 7 sarmal, 8 genel, toplamda 15 kez sınav deneyimi yaşamış olacak. Son olarak değerli hocam, sizlerin de bildiği gibi ortaöğretim sınavı öğrencilerimizin üniversite sınavı gibi tekrar tekrar girme haklarının olduğu, ilk girişte sınav psikolojisini deneyimleyip bir sonraki sınava daha sıkı çalışarak hazırlanabilecekleri bir sınav değil. Pruva ekibi olarak bunu gördüğümüz için öğrencilerimizi çok daha erken bir zamanda olabildiğince sınav psikolojisini hazırlamaya çalışıyoruz. Tavsiyemiz, deneme almadan önce mutlaka sınav modunu inceleyin. Pruvanız açık olsun.